Alt taban bu arkadaş. Şuraya çiğ demire girecek. Aha bu. Getir Talha. Yok koyma önce. Önce koyma. Tut şöyle. Üstünden tut, altından çek. Tij demiri. Üstten demir attık. Sonra bir alttan demir attık. Yandan bu demirleri oturtarak çıtaların gireceği yere yaptık. Kıpırdatma. O zaman bırak, tutamıyorsan. Olay mı? Bu kadar basit. Sonra bunu buraya yerleştiriyorsunuz. Döndür. Matkapla da döndürüyorsunuz. Her yere somun bunun. Somunla sıktık. Çatalla sıl alan görmediyseniz buyurunuz.
Sizin köyde nasıl söylüyorsun işte şey?
Ne kardeş?
Arı.
Ulan bol bol oluyor ya. Bizim orada nektar çok. Orman ya.
Taş. Yok kamerası var burada. Oo geliyor enişte.
Atıyor mu? Yandan çek.
Atıyor atıyor.
He.
Bak açılır da. Vay maşallah.
O ne la? Her tarafı bal olmuş.
Oo. Ön kamerası var mı bunun? Oo enişte. <laughs> Maşallah. Ses çalıştır lan.
Peteğe kırarmışım. Önce yavaş sonra hızlı. Tarafı boşaldı ya şimdi demir. Bunları ters çevireceğiz, öbür tarafa atacağız.
İlk sağmamız.
Çevirelim şimdi hemen bunu, bunları.
Şunu durduralım mı?
Dur. Aynı öyle bir devam.
Balı gösteriyor.
<laughs> Makine çalışıyor demek ki. Daha bu yandakiler de aşağı inmesi lazım.
Ha, bak şurada çıkmış bak ondan değiyormuş.
Ha, ondan.